Evet, bugünkü durağımız Kaş. Kaş'ı, Antalya Kaş. Şöyle bir yukarıdan bir görüntü alalım şöyle. Evet. Harika bir manzarası var. Antalya Kaş. Konuşmak istemiyorum. Sadece siz manzarayı izleyin. Manzarası 10 numara. Çok güzel bir manzarası var Kaş'ın. Antalya'nın en güzel ilçelerinden bir tanesi Kaş. Evet. Bugün Kaş'a geldik. Şimdilik Kaş'ı geziyoruz. Antalya Kaş. Ama hava çok sıcak. Şu an saat 3. Buralar yanıyor resmen. Acayip sıcak. Antalya'nın sıcağı zaten meşhur. Evet. Evet kelimesini çok kullanıyormuşum. Yeğenim söyledi. Dayıcım dedi. Çok evet söylüyorsun dedi. Ne yapayım? Bazen cümle kuramıyorum. Bu manzara, bu güzellikler karşısında. Türkiye'nin eşsiz güzelliklerinden bir tanesi. Yani bazen konuşmak için konuşuyorum. Manzarayı izlemenizi tavsiye ediyorum.
Bazen susmak gerekiyor. Sadece manzaraya kendinizi bırakacaksınız. Ve böyle dalıp gideceksiniz uzaklara. Tamam, bazısınız diyorsunuz bize anlat. Ama işte bazen anlatılmaz, yaşanır. Antalya gezimizin şu anki Kaş durağındayız. Evet. Kaş'ı geziyoruz. Daha doğrusu gezeceğiz. Şu an havadan bir görüntü alayım dedim. Evet. Bu yoldan geliyorsun. Kuş sesleri, böcek sesleri. Evet. Kedicik sıcaktan perti düşmüş. Ecrin de geldi. Gel Ecrin.
Merhaba.
Merhaba.
Burası neresi?
Burası Antalya Kaş.
Kaş'tayız.
Ecrin kameralara çok meraklı.
Ben de. Meraklıyım artık.
Kaan o kadar meraklı değildin Kaan. Ben çekerken sen benim yanıma gelmiyordun. Yola çıkmayın. Yola çıkmayın.
Ama artık geliyorum. Artık geliyorum.
Artık geliyor musun? Evet. Antalya'nın Kaş ilçesindeyiz bugün. Ve bugün burayı gezeceğiz.
Çok güzel gözüküyor. Ama çok gitme.
Manzarası çok güzel. Geçin hadi manzarada bir fotoğrafınızı alayım. Video çekiminde. Geçin şöyle. Geç sen geç. Geç oğlum. Heh. Bak bakayım. Evet. Kaan Benlikaya. Evet Kaan. Bugün nereye geldin bize anlat bakayım. Burası neresi? Antalya.
Antalya
Kaş ilçesi.
Kal ilçesi.
Kaş.
Kaş ilçesi.
Kaş ilçesi.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Sakın Muğla'ya gitmeyin. Muğla'ya yakın olanlar gitsin. Ama Muğla'ya yakın olmayanlar gitmesin. 400 kilometre arkadaşlar. 443 kilometre. Biz bile gidemiyoruz.
Gideceğiz. Biz de gidiyoruz. Yavaş yavaş gidiyoruz. Şu ilginç bir ağaç.
Ama baba zaman
Ne ağacı bu? Tuhaf. Enteresan.
abi böcek var.
Kaş resmen manzarasıyla cennet. Çok güzel bir manzarası var. Kamera açısıyla belki çok o kadar müthiş olarak gözükmüyor olabilir ama gerçekten buradan şu an benim bulunduğum yerden bu manzarayı izlemenizi tavsiye ediyorum. Harika. Müthiş. Müthiş bir manzarası var Kaş ilçesinin. Tek kelimeyle müthiş. Tek dezavantajı aşırı derecede sıcak. Resmen kavrulduk burada. Yanıyoruz. Şu an ter akıtıyorum, ter.
Evet. Bugünlük videomun sonuna doğru geliyorum. Kanalıma abone olmayı, link atmayı unutmayın. Link. Beğenmeyi unutmayın. Genelde kanalım gezi üzerine ağırlıklı olduğu için, şu an tatilde olduğum için internet sıkıntısından geriye dönüşler olmayabilir. Ama mutlaka yorum yapanlara mutlaka geriye dönüşler olacak. Beni izlediğiniz için, bana destek olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.